Nasıl pişirmek istedin?
Orta pişirmek istedim.
Sen şimdi biz bu yemek vereceğiz burada.
Aha.
Nasıl yapacaksın?
Söyleyecekseniz yapacağım.
Mesela bir tane İtalyan yemeği söylesem bilir misin?
Bilemem şef, ne söylüyor?
Ossobukayı biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Bulgur pilavını biliyor musun?
Biliyorum.
Pizza?
Kısmen biliyorum.
Hadi gözlemeyi bilmiyorum da yıkılayım.
Gözlemeyi biliyorum. Yapayım da yiyin. Acılı.
Nasıl biliyorsun? E, bilmiyorum diyorsun.
Neyi bilmiyorum diyorum ya.
Lan niye böyle böyle geliyorsun?
Hayır şef ya, ben de gerildim sen öyle bakınca, ondan öyle oldu da. Sen şimdi dedin ki gözlemeyi bilmiyorum da yıkılayım. Ben de dedim ki yiyeyim de gör dedim. Kötü demedim yani.